Merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino projelerimizde kullandığımız L C D ekranları devreye nasıl bağlayacağımızı ve bilgilerimizi ekrana nasıl yazdıracağımızı göreceğiz. Şimdi elimizde bir tane on altı çarpı iki yani on altı karakter iki satırdan oluşan L C D bir ekranımız var. Bu L C D ekranla ilgili mesafe sensörü de kullanarak bir örnek yapacağız. L C D ekranlarımızdan bahsedelim öncelikle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi L C D ekranlarımız on altı pine sahip. Yani on altı tane bağlantı yapmamız lazım. Bağlantıların ne işe yaradığını da fotoğraftan görüyorsunuz. Yani Arduino projelerimizde L C D ekranı bağlarken normalde bu on altı bağlantının yapılması lazım. Bunların bazıları data pinleri, bazıları arka aydınlatmayı açan pinler, beş volt, topraklama. Ama biz kolaylık olsun diye bunu doğrudan devreye bağlamayacağız. Bunun yerine bir arayüz kullanacağız. Kullanacağımız arayüz I iki C arayüzü. Resimde görülen arayüzde görüyorsunuz aşağı tarafta on altı tane pin var. Sol tarafta dört tane ayrı pin var. Biz bu on altı pini L C D üzerindeki pinlere monte edeceğiz. Yuvalara monte edeceğiz, lehimleyeceğiz. Sadece veri alışverişinde dört tane bu solda gördüğünüz S C L, S D A ve, e, toprakla beş volttan oluşan pinleri kullanacağız. Yani toprakla beş voltu verdiğimiz zaman on altı pin yerine sadece iki pin kullanmış olacağız. Verileri L C D ekrana gönderdiğimiz zaman arkadaşlar şekilde görülen trimpottan ekranımızın parlaklığını ayarlamayı unutmayın. Çünkü bazen verileri gönderdiğimiz zaman parlaklık değeri çok yukarıda ya da çok aşağıda olduğu için yazılarımız görünmeyebilir. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız buradan trimpottan ayarını yaparak yazıları görünür hale getirebilirsiniz. Tekrar devremize geri dönelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devre bağlantılarını yaptık. Burada dört tane pinimiz var dedik. Bu dört tane pinin bir tanesi topraklama hattı, bir tanesi beş voltumuz. S C L ve S D A hatları var. Bunları da A dört ve A beşe bağlıyoruz. Bu şekilde, e, L C D ekranımızın bağlantısını yapmış oluyoruz. Daha önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörümüz var. Bunu da biraz yakınlaştıralım.
beş voltumuzu buradan ortak bir hattan verdik. Hem display'imize hem de mesafe sensörümüze. Buradan gördüğünüz gibi ortak olarak aldık. Topraklama hattını bağladık. Burada kalan iki hattımızı da sekiz ve dokuzuncu sekiz ve dokuzuncu dijital pinlere bağladık arkadaşlar. Bununla ilgili daha önceden bir örnek yapmıştık zaten. Buradaki amacımız mesafe sensöründen aldığımız mesafeyi ekran üzerine yazdırmak. Şimdi Mblock programına geçelim ve kodlamamıza başlayalım. Mblock programımıza geçtik arkadaşlar. Arduino kartımızı hemen bağlayalım. Bağlan diyoruz. Com dört portu tamam diyoruz. Evet, bağlandı bildirimini aldık. Arkadaşlar burada kütüphanelerden de bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bu I iki C arayüzünü kullanabilmemiz için bizim bir kütüphane yüklememiz lazım. Yani buradaki mevcut bloklarla bunu kontrol edemiyoruz. Peki kütüphaneleri nasıl yüklüyoruz? Arduino devrelerinde ara ara bazı bileşenleri kullanabilmek için kütüphaneleri yüklememiz lazım mBlock'ta. Şimdi bunu nasıl yapılacağını görelim. Aşağıda uzantılara basıyoruz. Burada arama yerine I iki C yazalım. Burada birçok eklenti çıktı. Biz bu baştakini kullanacağız arkadaşlar. Artı işareti varsa şu başta önce artıya basıyoruz. Yüklendikten sonra ekle diyoruz. Ben daha önceden yüklediğim için direkt ekle diyeceğim. Ekle dedikten sonra bakın burada bununla ilgili de kodlar geldi. Yeni kodlar geldi karşımıza. Şimdi kodlamamızı yapalım arkadaşlar. Arduino Uno başladığında diyoruz. Bunu canlı olarak yapamıyoruz. Yükle deyip kartımıza komple programı yükledikten sonra programımızın nasıl çalışacağını göreceğiz. Başladığında diyoruz. Gelelim. Adres bölümüne karışmıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yazdırmak istediğimiz yazıyı direkt buraya yazıp gönder dediğiniz zaman L C D ekranımıza göndermiş olacaktır. Ama biz öncelikle ekranı temizle diyoruz. Daha sonra sürekli bir döngü açıyoruz.
Yine arkadaşlar bu sürekli döngünün içinde farklı değerler yazdırabiliriz. Onun için sürekli döngü yaparken ekranı temizleyip farklı değerler yazsın. Ekranı temizle komutunu koymazsanız var olan satırda sadece yeni değerlerin yerini değiştirip e, yazdırma işlemini yapar. Bu da ekranımızda bir karmaşaya yol açar. Şimdi arkadaşlar burada nereye yazdırmak istediğimizi belirtiyoruz. Şöyle daha iyi görünecektir. Burada birinci satır bir numaralı dikey sütuna merhaba yaz. Yani birinci e, karakterden başlayıp bir numaralı sütundan başlayıp merhaba yaz. Bizim on altı tane karakter hakkımız var. Merhaba yazdırmıyorum. Bunun yerine sensörümüzden aldığım bilgiyi yazsın. Bunu da sekiz ve dokuz numaralı pine bağlamıştık. Evet, yazdırdı. Yalnız arkadaşlar yazdırırken e, virgülden sonraki kısmı da üç dört e, karakter şeklinde yazdıracaktır. Biz santimetre cinsinden istediğimiz için sadece e, rakamı yuvarlayıp tam sayılık kısmını göstersin istiyoruz. Bunun için burada işlemler kısmında yuvarlama komutumuz var. Yuvarlayı alıyoruz. Yuvarlayarak yaz diyoruz. Birinci konumdan devam etsin. En fazla üç karakter e, yazacaktır. Zaten santimetre cinsinden e, on metreyi geçecek bir bilgi okumayacağız. Onun için bir satır daha ekliyorum. Burada ekranda birinci satırda örneğin beşinci sütunda da C M yazsın. Sonra arkadaşlar bu mesafeyi bir karşılaştırmayla elli santimden büyük mü küçük mü onu öğrenelim. Ona göre iki tane komut yazalım. Eğer ise değilse bloğumuzu alıyoruz. Eğer diyelim, karşılaştırmayı alalım. Buradan kopyalayalım. elli santimden büyükse mesafemiz L C D ekranımıza birinci satır demiyoruz, ikinci satıra geçiyoruz. Birinci karakterden başlasın. Mesafe Güvenli yazsın. Ü harfini yazmıyoruz arkadaşlar. Ü harfini yazdığımız zaman Türkçe karakter olduğu için bozuluyor. Kopyasını çıkart diyoruz. Değilse eğer yine ikinci satır birinci sütundan itibaren mesafe tehlikeli yazsın. Arkadaşlar bu komutu bu şekilde gönderirsek eğer sürekli tekrarla dediği zaman sürekli ekrana bilgi yazdırmaya çalışacak. Böylelikle ekranda e, istenmeyen bir titreme oluşacaktır. Bu titremeyi engellemek için saniyede bir ekrandaki görüntüyü güncellesin. Onun için buraya bir saniye bekle diyoruz arkadaşlar. Böylelikle kodlamamızı tamamlamış olduk. Şimdi Arduino devremize yazmış olduğumuz kodu göndereceğiz, kaydedeceğiz ve nasıl çalıştığını göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi devremiz çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.